Merhaba. Randevun mu vardı? Anladım. Saat kaçtaydı randevun? Çok çirkin görünüyor saçın. Ne yaptın bu saça? Tamam. Sanırım 15.00'da isim soyisim alabilir miyim? Tamam. Ne yapmak istiyorsun saçına? Bence kökten kessek çok daha iyi olur çünkü saçların iğrenç duruyor. Ne zaman yıkadın en son? Geçen hafta falan mı? 2 ay mı oldu? Ne kadar oldu? Şimdi öncelikle yıkama işlemi. Kesin bitlenme var çünkü saçında. Yani görebiliyorum buradan pislikleri. Uçlardan kısaltma. Tamam, ona sen karar vermeyeceksin. Yarısını kısaltacağım ben zaten. Bu kadar kirli bir saça ne yapabilirsin sen? He? Ne yapacaksın bu saça? Kes. Sarı. Platin. Platin istiyorsun. Tamam. Canım, senin saçın zaten sağlıksız, kalitesiz bir saç. O yüzden sen istediğini iste. Bakalım bu saçtan platin nasıl çıkacak? Öncelikle bir şu saçların yapısına bak. Şunu görüyor musun? Bak, saçların bu halde bildiğin pişmaniye gibi olmuş. İğrenç duruyor saçların. Öncelikle bir tokayla kenarlardan şöyle elimde toka var. Muhtemelen bunu da yakacağım. İkinci tokayı alayım. Bunu seninle kullandıktan sonra yakacağım. Üçüncü. Tamam. Şimdi bir yerlerden tutturdum saçlarını. Önce uçlardan keseceğim. Tamam. Şöyle yapalım uç kısımlardan. Böyle böyle kesiyorum. Kırılmış tarafları. Arkadaşlar bir dezenfektan falan alabilir miyim ya? Bu şekilde gördüğün gibi kesiyorum. Çok öndeki bu kahkül mü bu? Ha, kendi başına mı yaptın evde? TikTok videolarından gördüğün şeyleri mi yaptın? Ha? Ne biçim bir kahkül bu? Hiç kahküle benzemiyor. Canım, dezenfektan kolonya getir. Gerekirse eldiven de takmak istiyorum çünkü bu saçlar çok kötü. Ne yapıyorsun? Var mı erkek arkadaşın? Tabii olmaz, senin bu tiple kim alsın? Tipinde meymenet yok. Bir ara makyaja gel de suratını muratını düzeltelim birazcık. Gerçi makyaja değil boya badanaya gelmen lazım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Uçlarından böyle böyle aldım. Elimde tarak var. Birazcık tarayacağım kalan saçları.
Görebilmek için kestiğimiz kısımlar kessin diye. Tabii ki de acıyacak. Geçen ay taramışsın en son. Anlamadığımı zannediyorsun. Tarağım marağım da mı yok evde? Allah'ım yarabbim ya. Tövbe. Tamam. Tarıyorum bir şekilde. Şöyle yapalım. Ben arka taraftan tarayayım birazcık arkadaki saçlarını. Bekle bakalım. Tamam. Biraz da şöyle arkadan aldığım tutamlarla tarayabilirim. Evet. Nereden buldun burayı? İnternetten mi? Biri mi önerdi? Kim önerdi? Arkadaşın önerdi. İsmi ne? Tamam. Arkadaşlar söylediği kişiyi bir engelleyin. O da gelmesin, bu da gelmesin bir daha buraya. Ya bu rezalet. Nasıl bir saç bu ya? Bu ne? Şuraya bakar mısın? Şu saçın kalitesizliğine bakar mısın? Bak. Bak bak. Pişmaniye gibi. İğrenç duruyor. Benim bu video, bu randevudan sonra ellerimi kesip atmam lazım. Böyle böyle. Artık bak bir şekilde tarayacağız. Saçların da çok dökülüyor senin. Et met yiyor musun? Et alabiliyor musun? He? Anladım. Neyse. Tarama işlemlerini burada bir sonlandıracağım. Birazcık böyle sağda solda kalan bu pis iğrenç saçlarını gitmesi için spreyim var. Hava püskürteceğiz, tamam mı? Böyle bir sprey var elimde. Bunun içerisinde hiçbir şey yok. Sadece normal hava püskürteceğim. Al sana da. Tamam. Şimdi birazcık ne? Bayağı bir saçını nemlendirmemiz lazım. Sonrasında bir yıkama işlemi yapalım, tamam mı? Çünkü birkaç kesim işlemi falan daha yapacağım saçını, o yüzden nemlendiriyorum. <clears throat> Gözlerini kapatayım mı? Gözüne gelmesin. Gerçi ihtiyaç yok, geliyorsa da gelsin. Yüzüne bir renk gelir. Bak bu sprey bile. Hiçbir şey sürmüyorsun ki yüzüne. Şöyle.
Tamam. Diğer taraftan bak güzel koktu değil mi? Evet, beğendin. Senin saçının kokusunu anca bu bastırır çünkü. Şu üstteki kakülümsü. Bu ne ya? Kakül gibi bir şey var ama. Tamam. Dur saçın geldi her yere. Allah seni kahretsin. Arkadan da saç almam lazım da nasıl alacağımı bilmiyorum. Şu saçların bak görüyor musun? Tamam böyle birazcık işe yarar gibi oldu. Şimdi iyice nemler masaj yapıyorum. Diğer tarafa. Tamam. Tam kafanın şuralarına masaj yapıp yedirmeye çalışıyorum. Evet. Nasıl hissediyorsun? Nemli gibi mi? Tabii ki de hissedeceksin. Saçına hiçbir şey sürmemişsin ki. Halı fırçası gibi olmuş. Arka taraflarına yaptık mı? Bir dakika. Arka taraflarına da biraz sıksam sanırım iyi olacak. Bir saniye. Bir de diğer tarafı sıkalım. Tamam. Biraz da oralara masaj yapayım. Şöyle öne getireyim. Çok güzel kokuyor. Ter mi kokuyorsun sen? Ne zaman duş aldın? Çok kötü kokuyor. Deodorant falan vereyim mi sana? Ne biçim koku ben anlamadım. Ne yaptın, fare mi yedin? Bir bilsem ne yediğini. Tamam. Arka kısımlarda iyice nemlendi. Tamam. Şimdi küçük bir makasım var. Önce onunla beraber o makası da muhtemelen kullandım. Ben şeyi çöpe atacağım.
Küçük makasımla öndeki kahküllerini biraz daha kısaltalım, tamam mı? Şunlar çok uzun görünüyor ama böyle kısalttım. Bu şekilde birazcık kısaltma işlemleri. Tamam. Şuradan. Evet. Burayı da aldım. Şura. Burayı da aldım. Şu kısmı kesiyorum. Öndeki kahküllerinden biraz daha alıyorum. Şu kısımlardan. Evet. Şuradan da aldım. Evet. Bence şu anda en azından kesme işlemlerimiz bir tık bitti. En son yüzündeki tüyler, saçlar. Sakal tıraşı da istiyor musun? Evet, bayağı sakallarım var çünkü. Alıyorum. Kestiğim saçlar gitsin diye fırçayla alıyorum. Evet. En kolay yolu bu. Aslında sana bir tane peruk versem en mantıklısı olurdu. Bu saçları kimse görmesin. Değil mi? Bence görmeseler daha iyi olur. Her yere saç. E, üniversite okudun mu sen? Okumazsın tabii. Cahil. Ne okuyacaksın? Anca baba parası ye. Bilmem kimin parasını ye. O parayı da bari düzgün bir yerlere harca, dibinde meymenet yok. Cilt bakımına gidiyor musun? Cilt bakımına gidiyor musun?
Belli oluyor. Tamam. Şimdi saçlarını yıkayacağız. Yıkamadan önce elimde bir tane saç kremi var. Bununla şimdi yıkamadan önce elimde bir tane açıcı boya var. Bunu saçlarına uygulayacağım. Uyguladıktan sonra seni yıkama işlemini alacağım. Bunu biraz bekletmemiz lazım öncelikle. Al. Yeter mi bu kadar sana? Senin saçlarına. Şundan iki kutu daha getirsenize. İki kutu daha getirin anca yeter. Sürmeye çalışıyorum. Canım arkadan sürer misin şu kremi iyice? Boyayı. Evet her yerine yedirelim. Hatta biraz da tarakla. Tarakla da iyice yedireceğim. Daha eşit olur. Aynen bu yan taraflarda. Evet biraz daha arkaya doğru sür. Arkaya doğru. Evet. Aynen aşağılara doğru. Elle yedireyim. Her yerde saç var. İğrenç. Şimdi bu böyle bir yarım saat bekleyecek saçının renginin açılmasını bekleyeceğiz. Sonrasında bir yıkayacağız zaten. Özel bir boya. Hemen platin olacak. Bunu başka bir yer bulamazsın. Ben tekim bu konuda. Bir de senin saçına çok fazla ürün harcamak istemiyorum. Çok gerek yok onlara çok. Bekletelim yarım saat. Yıkama İşlemine geleceğiz şimdi. Şimdi saçlarını bu şekilde yıkama yerinin içerisine koyduk. Güzel bir ıslatacağız. Islatıyorum saçlarını. Evet. Her yerini güzelce. Şimdi her yerini ıslattım. Saçlarını şampuan ekleyeceğim. Güzelce bir şampuanı her yere döküyorum. Oh. Biraz da elime alacağım. İyice köpürtüyorum saçlarını. Her yerine. Bak nasıl köpürdü saçların. Gördün mü? Evet. Güzel kokuyor mu? Ne zamandır yıkamıyorsun saçlarını? Belli belli. Aynen dün yıkadın. Her yerin kepeklenmiş, bitlenmiş, çok kötü görünüyor. Şimdi tüm saçını bu şekilde köpürttüm. Her yer. Bak. Tertemiz. Şimdi yıkayacağız. İyice her yerini yıkayacağız. Durulayacağım.
Arkadaşlar bir tane havlu getirir misiniz? Evet. Bir tane havluya ihtiyacımız var. Süper, koyun şuraya. Tamam. Saçlarını güzelce sıyırıyorum. En sonki suyundan. Hemen bir havluyla sarın. Kurutma işlemine geçeceğim, fönleyeceğim. Şimdi saçlarının rengini merak ediyor musun? İyice yıkadık. Boyasını falan da iyice bir akıttık onu güzelce. Platin istiyordun. Tam istediğin gibi oldu saçların. Ne demek platin değil? Platin bu. Bu platin. Bu tamam, bu platin. Sen ne yapacaksın platinle ya? He? Sen hangi mahalleden geldin belli değil platinden. Ne yapacaksın sen hangi saçla? He? Al işte bunu. Bak. Çok güzel. Yeter, bu sana daha çok yakıştı. Yok yok, ağlama ağlama. Arkadaşlar şuna bir papatya çayı falan verin. Yok bak. Ne kadar güzel oldu. Hiç öyle söyleme. Şimdi kurutacağız saçlarını. Hiç hiç bu çok yakıştı. Yemin ediyorum çok yakıştı. Güzel bir kurutalım. Vallahi. Şimdi saçlarım çok güzel görünüyor. Gerçekten ben çok beğendim. Seni beğenip beğenmemen o yüzden umurumda değil. Ben beğendim çünkü. Şimdi güzelce bir son kısımlarını tarayayım.
Biraz elektriklenme var. Ben sana özel biraz elektriklenme var. Ben sana çok güzel bir mor şampuan önereceğim. Tamam mı? Onu kullanacaksın. Platinmiş gibi bakımlar yapacaksın. Sanki saçını platin yapmışım gibi. Mor şampuan kullanacaksın. Hiç ihtiyacın yok yani saçın zaten. Bunun hangi renk olduğu da belli değil. Bende de biraz renk körlüğü var sanırım. Sana söyleyeyim onu. Şu anda. Bak kahkülleri de ne kadar güzel oldu. Bak nasıl sağlıklı, ne kadar güzel bir kahkül oldu. Mis gibi. Şimdi çok beğendim ben bu saçı. Biraz daha kesmemi istediğin yerleri var mı? Yok, zaten çok güzel oldu. Şimdi bakımımız buraya kadar. Çok güzel yaptık saçlarını. En son bir sabitleme spreyi sıkacağım. Tamam mı? Nereye gidiyordun buradan sonra? Niye yaptık saçını? Arkadaşının düğünü var. 10 bin lira üstüne ekstra ekleyin. 10 bin lira daha versin. Madem düğüne gidiyor, bizim haberimiz yoktu bundan. Sus kız. Ne diyorsun sen? Sus hadi. Defol. Terbiyesiz, bir de bedavaya düğün saçı yapacak bize. Şimdi şöyle bir sabitleyeyim. Arkadan da sabitleyeceğim. Şu an saçların çok güzel görünüyor. Bayıldım. Şöyle bir dolgun yaptım saçlarını. Yan taraflardan da iyice şöyle dolgun dursun. Bir daha gelmeyeceksin canım tabii ki de. Bir daha seni burada görmeyeyim. Saçlarını düzelttim, adam ettim. Seni edemedim ama olsun. Kasadan ödersin fiyatı. İndirim falan yok. Yok indirim, hadi. Hadi canım, görüşürüz hadi.